Feloş. Merhaba de. Otur bakalım. Kurbik'le tanışın. <coughs> Ben Mahmut. Biz kocaman bir aileyiz. Saçlarım artık toplanıyor da. Ben bu sene hep topluyorum. Spora hep duş malzemeleri götürüp asla duş almayan o kız. Ben. Let's go. Bugün büyük su şişemi alacağım. Çünkü şimdi okula da gidiyorum. Yanıma başka çanta almayacağım için tüm her şeyimizi buna atacağız. Tabii ki. Günün anlam ve önemini anlatan sözü okuyoruz. Eğer beni bu sokakta, bu mahallede, bu şehirde bulamazsan sevgilim, bil ki ben gözlerinin daldığı yerdeyim. Sevdiğini haydi söyle. Kim Yeni Bosna'ya kadar gidip dönecek ya? Ben. Kim olabilir? Yarın ayın on beşi. Bir aydır bu, bunu bekliyorum. Bir aydır bu konseri bekliyorum. Abartmayalım. Hadi. Metrobüs yolculuğu başlasın. Son pişmanlık ne yarar? Her şeyin bedeli var. Oha! Bir şey değil mi? Keşke bilgisayarımı alsaymışım. Anneciğim. Ölüyorum galiba. Şimdi ben yolda insanlarla bu çantayla kavga eder miyim? Bu çanta olmasa da ederim. Bu çirkinlik gerçek mi?
Bu uyumsuzluk şaka mıdır? Dyson'dan önce keşke bir tane de arabam olsa. Kavga etme ihtimalim o kadar yüksek ki. Azıcık hemen sürelim. Bugün ne oldu? Okula gittim ya, biliyorsunuz. Hiçbir şey çekmemem okula gitmedim gerçeğini değiştirmez. Söyledim ben. Neyse. Hocalar dedi ki biz birinci sınıfta bir sosyal medya projesi yönetmiştik. Ben de bir tane işte Instagram hesabı yapmıştım, yönetmiştim. Hesabın o kadar güzeldi ki yani. Devam etmeni isterdik dediler. Böyle video çekmeye başladığım gün bana böyle cümleler kurdular. Çok güzeldi diye. Hesabımda full kitaplar, filmler, diziler üzerine falandı. Ha, hocam hissettiniz mi? Yani. <laughs> Bunu şey Ceren Hocayla Özgür Hoca izlese çok güleriz. Hocam. Ya benim odamın ışığı çok mu kötü? Aynı bardak ve yine kahve. Günün ikinci kahvesini içerken kızlar. Kızlar just sadece eğlenmek yapmıyor. Okuyor, çalışıyor. Spora gidiyor. Okay? Kızlar just sadece eğlenmek yapmıyor. Şimdi siz bir şey konuşacağım sizle. Şimdi siz sadece böyle yukarıyı gördüğünüz için ben çok rahatım. Çünkü aşağıyı görseniz felo. Yani ceketimizi giyelim. Tabii ki. Taytım gözüküyor mu? Çok iyi. Boyu birazcık uzun ama e, şimdi bu uzun paçaları aglarımızın içine sıkıştırıyoruz ve ne uzun kim uzun diyoruz. Okay. Let's go. Çingene taytım ve ben.
Uzun ince bir yoldayım.
Ya.
Çok dolu oldu gibi.
İdeal. Aramızda niye böyle bir renk farkı var? Rujum taşmış. Bilmiyorum.
Özgür, Özgül köfte yiyor Özgül. Köfte yiyor.
Bitirdikten sonra fark ettim.
Sadece tavuk yerim diyordu. Buyurun kanıt. Isır, ısır, ısır kanıt. Bundan sonra hele bir kırmızı ete laf et. Dolandırıcı.
İnadına daha daha diyorduk, giderek bata bata dibi gördük. Her gün yana yana ölüyorduk ve katili hepimiz tanıyorduk. Dediler eskiden daha zormuş, içecek iki damla su yokmuş. Birileri yine şikayet etmiş, sözlerimizden gözleri korkmuş. Çivisi çıkmış, adalet ölmüş, kana bulanmış tüm gözleri. Yanmış, cebine atmış, uyanmaz baş gözleri. Komşular, hırsız var, güpegündüz evimi sordular. Uyandım ve baka kaldım, memleketin yarısı yok. Komşular, hırsız var, güpegündüz evimi sordular. Uyandım şaşkınız çok, memleketin yarısı yok. Kimseyi takmadan yaşamak varken, oh, uyuyamaz oldum düşünmekten. Ya bizi böyle yakalarlarsa kapının ardında sevişirken, ya bizi böyle gören olursa.
Akaretler yıkılıyor baby.